Zaman toplumun her kesiminden katılım olduğunu görüyoruz.
Evet.
Çocuğu, genci, yaşlısı bu soğuğa rağmen buradalar. Hep birlikte tek vücut oldular ve e, bir tabirle kıyama durdular aslında.
Evet.
Şimdi tabii İsrail'in soykırımı da bir yandan devam ediyor. Bu nokta oldukça önemli. Kırılgan ateşkeste çok sayıda Filistinliyi katletti yine. E, buna hangi noktada artık dur diyebilecek bir irade çıkacak? Öncelikle şunu söyleyerek sözü bırakmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti en dirayetli ülkelerden biriydi. Bu ülkenin bir ferdi olmaktan hepimiz gurur duyuyoruz bence. Filistin halkının yanında ve mazlumun yanında yer aldığımız için. Ama e, bütün ülkelerin tek vücut olup artık bir uyanışa geçmesi lazım. Özellikle yönetimlerinin, ki halklar o uyanışı çoktan yaşandı.
Evet.
Buyurun Sayın Bakanım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum. Bugün İstanbul'da iki bin yirmi altının ilk dakikalarından itibaren İstanbullular dünyaya çok büyük bir tarihi bir çağrıda bulundular.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir insan hakları çağrısında, bir adalet çağrısında bulundular. Söylediğiniz gibi her düşünceden insan burada, her siyasi düşünceden, sivil toplum kuruluşları, Milli İrade Platformu'nun öncülüğünde üçüncüsünü gerçekleştirdiler.
Tabii.
Her yılın ilk gününde burada Filistin davasını ve orada katliamların sona ermesi noktasındaki çağrıyı hep seslendiriyorlar. Yarım milyondan fazla insanın bugün burada olduğu söyleniyor. Galata Köprüsü, etrafı, işte karşıda Sirkeci'yi görüyoruz. Her taraf insan seli.
Evet, tabii.
Ben Ayasofya'dan gelirken zor girdim buraya. Dolayısıyla İnsanlık İttifakı'nın nasıl olduğunu bugün Asya ile Avrupa'nın birleştiği bu noktada hep beraber görüyoruz. Maalesef e, İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana yaklaşık iki buçuk yıla yakın bir zaman geçti.
Evet, maalesef.
Bu zaman içerisinde Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin bütün unsurlarını ihlal etti. yetmiş binden fazla insan katledildi, şehit edildi. Bunun yüzde ellisi, yani el, yarısından fazlası kadın ve çocuklardan oluşuyor. Kadınlar katledilirken, çocuklar katledilirken bahsettiğiniz gibi insanlık vicdanı sokaklara taştı ama yönetimler duyarsız kaldı. Batılı ülkeler e, bu katliamlar orada devam ederken İsrailli yöneticilere cesaret verdiler.
Maalesef.
Adeta onları desteklediler. Tabii İki buçuk yıldan bu yana devam eden bu soykırım suçunun önlenmesiyle ilgili olarak Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan bir dava da söz konusu. Türkiye bu davaya katılma talebinde de bulundu. Uluslararası Adalet Divanı tedbir kararları da aldı. Ateşkes sağlansın, insani yardımlar engellenmesin diye. Ama bu tedbir kararları maalesef icra edilemedi.
İcra edilemiyor.
Yani bu tedbir kararlarının icra edileceği yer Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. E, Güvenlik Konseyi'ndeki yapı belli. Bir ülke veto ettiğinde karar çıkmıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde başsavcının başlattığı soruşturma maalesef ilerletilemedi.
Evet.
Başsavcı hakkında soruşturma açtılar maalesef.
Maalesef, maalesef.
Uluslararası Adalet Divanı'nın hakimleri hakkında yaptırım kararları aldılar. Yani bu mesele sadece son iki buçuk yılın meselesi değil. Bu mesele bir asırdan bu yana devam eden dünyanın kanayan bir yarası.
Hiç şüphesiz ki.
Ta bin sekiz yüz doksan yedide İsviçre'nin Basel kentinde Birinci Siyonizm Kongresi ile başlayan ve Filistin topraklarında bir İsrail devletinin kurulma düşüncesiyle devam eden ve sonrasında da bir asır boyunca İsrail devletinin Filistinlileri kendi topraklarından sürgüne göndererek, onları katliama, soykırıma tabi tutarak bugünlere geldik. Tabii geçtiğimiz bu bir asır boyunca Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin sayısız kararı var, yüze yakın kararı var. Bu kararlardan hiçbirine İsrail devleti uymadı. E, son Uluslararası Adalet Divanı'nın kararına da uymadı.
Uymadı.
Yani burada İsrail'in bu tavrı uluslararası hukuka olan güveni de e, zedeledi, ortadan kaldırdı maalesef.
Maalesef Sayın Bakan.
Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her platformda, başta Birleşmiş Milletler kürsüleri olmak üzere hep uluslararası sistem revizyona tabi tutulmalıdır.
Tabii.
İnsanlığın sorunlarına çare olacak bir sistem kurulmalıdır. Dünya beşten büyüktür derken işte bugünlere, bunlara işaret ediyor. Dünyada huzurun olabilmesi, hakkaniyetin olabilmesi, adaletin gerçekleşebilmesiyle ilgili olarak Türkiye hep öncülük etmeye devam ediyor. Bu noktada bugün İstanbullular önemli bir çağrıda bulunuyorlar. Yani Asya ile Avrupa'nın iki kıtanın buluştuğu bir noktada, yani yarım milyondan fazla insanın bir araya gelmesi, bu soğuk havaya rağmen hiç ayrılmadan devam ediyorlar.
Tabii.
Yani çoluk, çocuk, kadın, erkek, herkes burada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani şu gördüğünüz manzara karşısında duygulanmamak elde değil.
Hiç şüphesiz ki Sayın Bakanım, e, değindiğiniz noktalar çok doğru. Tabii şimdi siz orada bir kelime söylediniz. E, uluslararası hukuku hiçe sayıyor İsrail ve güveni de zedeliyor aslında. E, şunu biliyoruz ki Sayın Bakanım, e, Batı'nın Ortaya attığı tüm kavramları yine Batı aslında kendi ayakları altına alıp yerle bir ettiler. Nedir? İnsan hakları, uluslararası hukuk kavramları, kadın hakları, çocuk hakları, hatta biraz öteye taşıyalım, hayvan hakları dedikleri noktada bile Gazze'de artık canlı bir hayvan dahi kalmadı neredeyse.
Maalesef.
Şimdi bütün Batı bu empoze ettiği değerleri kendi ayakları altında çiğnedi. Uluslararası hukuk kısmı da maalesef bu şekilde. Uluslararası Adalet Divanı'nda yürütülen davalar, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde görülen davalar ki onlar bireysel nitelikte olacaklar. E, Netanyahu ve diğer isimleri kapsayacaktır. Bunlardan e, yakın zamanda bir sonuç çıkması mümkün mü sizce? Çünkü hiçbir kararı tanımıyor. E, hatta biraz da e, alaycı bir tavırla yaklaşıyor. Aldığınız kararlar beni bağlamaz diyor. Bu gerçekten nerede aşılabilecek Sayın Bakanım?
Şimdi tabii batılı ülkeler maalesef yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrası bu katliamlar başladığında ne yaptılar o liderler? Netanyahu'ya koştular, sana destek veriyoruz dediler.
Tabii.
Sen haklısın dediler. Yani orada çocuklar katledilirken, kadınlar katledilirken o çocuk haklarını savunuyoruz, kadın haklarını savunuyoruz, çocuk hakları sözleşmelerini imzalıyoruz diyen kuruluşlar, ülkeler maalesef e, soykırımcıların yanında oldular. Bu bütün dünyanın gözü önünde bu gerçekleşti. Tabii bunun ila nihayet sürmemesi lazım. Burada bir asrı aşan bir problem söz konusu. Tabii son zamanlarda İsrail devleti yayılmacı politikaları çevresindeki ülkelere saldırmaya devam ediyor. Maalesef e, bunun önlenmesi lazım. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle dünya liderleriyle yaptığı temaslar, Türkiye'nin dış politikada diplomatik çalışmaları, bölgede bir huzurun sağlanması, Suriye'de istikrarın sağlanması, bu noktadaki çabaları bütün dünya bunu görüyor zaten.
Tabii.
Yani burada Türkiye özellikle bölgesel barışın sağlanması noktasında da öncülük ediyor. Tabii Filistin meselesinin kalıcı çözümü, burada tabii ki Uluslararası Adalet Divanı'nın davasının bir an önce sona ermesi, soykırım suçunun tespit edilmesi ve İsrail'in bu noktada mahkum edilmesi önemli.
Elbette.
Tespit, yani tedbir kararları bile aslında tarihe bir e, kayıt düşüldü.
Oldukça kıymetli. Not düşüyor.
Tabii Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başsavcısının yakalama talep etmesi bile aslında önemli.
Tabii. Tabii.
Tabii bunların sonuca ulaşması, bu kararların icra edilebilmesi yine uluslararası sistemle mümkün. Yani bu kararları kim icra edecek? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. E, Güvenlik Konseyi'ndeki yapı buna uygun değil.
Uygun değil.
Dolayısıyla burada bu bir asrı aşan bu problemin nihai çözümü Bölgede, Filistin'de bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında, yani bin dokuz yüz altmış yedide İsrail'in o, e, altı gün savaşlarında iş, işgal ettiği topraklardan çekilerek bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan toprak bütünlüğüne sahip özgür bir Filistin devletinin kurulmasından geçer bu sorunun çözümü.
Evet. Filistin.
Bu konudaki çabalar devam ediyor. Türkiye buna öncülük ediyor. Ee, son zamanlarda birçok dünya ülkesi, Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin yarıdan fazlası Filistin devletini tanıdı. Bu noktada bu sorunun kalıcı çözümünün bağımsız, özgür bir Filistin devletinin kurulmasından geçtiğini hep savunuyoruz. İstanbullulara çok teşekkür ediyoruz. Dünyaya örnek oldular. İnsanlığın vicdanının sesi oldular. Burada insanlık ittifakını buluşturdular. Organize eden herkese, katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için ve bu organizasyonda yer aldığınız için çok teşekkürler kıymetli görüşleriniz için.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç yayın konuğumuzdu. Uluslararası hukuku da hiçe sayıyor ve bunu defaten yaptı maalesef. Ee, bizler buna